Marmara nefes alamıyor. iki bin yirmi birden beri tekrar eden müsilaj geri döndü. Peki nedir bu müsilaj? Alglerin çoğalıp stres altında salgıladıkları yapışkan bir madde. Deniz salyası olarak da bilinir. Deniz yüzeyinin ısınması, durağan su yapısı ve kirlilik ile tetikleniyor. İlk iki faktör iklim değişikliği ve Marmara Denizi'nin doğal yapısı ile ilgili. Ancak kirlilik sorunu tamamen bizim.
Türkiye'nin yarısından fazlasına hizmet sunan bir sanayi var Marmara Denizi'nin çevresinde kümelenmiş. En iyi olasılıkla sanayi atıklarının yüzde otuzunu filan arıtıyoruz. Geri kalan yüzde yetmiş hiç arıtılmadan denize boca ediliyor.
Derinliklerde oksijen kritik seviyeye, yani iki miligram litrenin altına kadar düştü. Bu, orada yaşayan canlıların yaşamı tehlikeye girdi demek. Müsilaj sadece deniz canlılarını değil, insanları da etkileyen bir felakete dönüşüyor. Şimdiye kadar bir şey yapabildik mi? yirmi iki maddelik Marmara Denizi eylem planı hazırlandı. on dokuz maddenin başarıyla gerçekleştirildiği açıklandı. Ancak üç eylemde başarılı olamadık. Bu eylemlerden biri Marmara Denizi'nin kirlilik yükünü azaltmak.
Bırakalım tartışmayı, kavgayı, işbirliği yapalım. Yerel yönetim, merkezi yönetim, özel sektör, sivil toplum, üniversite hep beraber bir araya gelelim. Ama yani yerel yönetimlerle merkezi yönetim el atmadığı sürece bütün hepimiz kendimizi paralasak bir mesafe kat edemiyoruz.
Her birimiz kirlilik yükünü azaltmak için katkı sağlayabiliriz. Çünkü bir litre deterjan bir milyon litre deniz suyunu kirletiyor. Yani bugün görmezden gelirsek yarın nefes alacak deniz bulamayacağız.